Evet, merhabalar. Volkswagen T-Cross'un direksiyonundayız. Volkswagen T-Cross iki bin yirmi dört model yılıyla beraber makyajlandı. Şu an makyaj öncesi modelin içerisindeyiz. Özellikle makyajın etkileri yeni modelde iç mekanda oldu. Buradaki multimedya, yani şuradaki teyip konsolu böyle bütünleşik değil, artık tepede. Ve konsolda da daha kaliteli malzemeler kullanmaya başladılar. Yine donanımsal olarak da asistan sistemlerde iyileşmeler oldu. Asistan sistemlerdeki iyileşmelerle beraber de biraz fiyatı yukarı tırmanmış oldu. Zaten bu aracı ben Kasım ayında alırken size söylemiştim. Yani ilk çeyrekte iki bin yirmi dördün makyajlısının geleceğinin bilgisini vermiştim. Tabii makyajlı maalesef bu modele göre yaklaşık iki yüz elli bin lira daha pahalı hale geldi. Yani asistan sistem donanımları ve eklentiler aracın fiyat etiketine de yansımış oldu. T-Cross ürün gamındaki en uygun S U V iken artık bu ünvanı Taigo'ya bırakmış oldu. Taigo tarafındaki fiyat artık buradan daha uygun gözüküyor. E şimdi böyle olunca da T-Cross'ta beraber B segmenti S U V noktasında bir nokta yedi milyonları görmüş oluyoruz. bir nokta yedi milyonlara geldiğimizde tabii ki alternatif sayısı da artıyor. Bunu da unutmamak lazım. Aracın tasarımları ile ilgili bazı görseller size ekleyeceğim. Yani ön tasarım nasıl oldu? Mesela şu an ön tasarımları inceleyelim. Ekrana şuraya görüntü yapıştırayım. Yeni görselle eski görüntü arasındaki farklar. Özellikle far grubu, ızgara, tampon tamamen elden geçmiş durumda. Yine aracın arka tarafındaki tasarım değişikliklerine bakacak olursak da bütünleşik stop lambası gibi detaylar bu araca eklenmiş durumda. Bu da yine tasarımsal anlamda T-Cross'u geliştirmiş durumda. Makyaj bence arka tasarımda başarılı olmuşken ben ön taraftaki makyaj etkilerini pek beğenmedim. Zaten makyaj öncesi T-Cross'u seçmemdeki temel nedenlerden biri de buydu. Ön tampon tasarımındaki yapı makyaj öncesi modelde benim açıkçası daha çok hoşuma gidiyor. E tabii ki fiyat etiketinin de artacak olması bunlardan etken durumlardan bir tanesiydi ve ben böyle gömük konsol tasarımlarını, ekranın böyle konsolun içinde olduğu tasarımları daha çok seviyorum açıkçası. Tabii bunlar kişisel tercihlere göre değişkenlik gösterecektir. Dediğim gibi T-Cross donanım anlamında gelişmiş oldu. Araç showroom'a geldiğinde zaten bir detaylı incelemesini size çekeceğim. Aynı şekilde Skoda Kamiq ve Skoda Scala'nın da makyajlı hallerini şöyle bir bakış atmış olacağız showroom'lara geldiğinizde. O zaman daha detaylı bu açıklamaları size parça parça yapmış olurum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.